Selamlar beyler bayanlar, benim adım Emekcan Kaşkal. Assassin's Creed bin doksan iki forumunda yönetici pozisyonundayım. Bu videoda Assassin's Creed Valhalla'nın daha Origins zamanında nasıl temellerinin atıldığını ve bizim bir Viking oyunuyla karşılaşacağımızı nasıl anladığımızı anlatmaya karar verdim. Şu an ekranda gördüğünüz görsel Ubisoft Milan Stüdyosu tasarım sanatçısı Michel Nukera'ya ait. Viking temalı bir Assassin's Creed Ragnarok başlıklı bir konsept yayınlamıştı kendisi. Ve Nukera bu görüntünün sadece kişisel bir proje olduğunu belirtmişti. Yine de çalışmaya bakıldığında bayraklardaki simge Origins'in açılışındaki o loading simgesine benziyor. Ayrıca Vikinglerin yeri A C evreninde ayrıdır. Yani Juhani Otso Berg seriye Templar olarak girmiştir ancak kendi hikayesini dinlediğimizde bunun nedenini anlarız. Juhani acımasız kişiliğine rağmen zalim bir insan değildi. Kızı için çok fazla fedakarlık yaptı ve onun güvenliğini garanti altına almak için de büyük özveride bulundu. Hatta kızını ağlatan bir Abstergo ajanını bile öldürdü. Ee, Otso Berg, William Miles'ı yakalama emrine karşı çıkıp İngiliz Templar Letetia'ya karşı durdu.
Letitia England, Warren has told me so much about you. Quite impressive, reaching such a privileged position.
Sonra Letitia işte Otso'ya kızını korumak istemediğini söyleyerek onu suçladı. Juhani Templar göreviyle meşgulken kızıyla vakit geçirileceğinden emin oldu ve kabul etti.
Daniel, I give the orders.
Hatta Viking atasının anılarını keşfederken atasının vahşetinde çaresizlik ve utanç duyup masum insanları ve esirleri acımasız bir şekilde öldürmekten rahatsız olmuştu.
Thank you. Now go on. From this day forward, we monitor your every
Assassin's Creed Rogue'un bilgisayar kaynaklarında şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz.
Coast of England.
Kimliği belirsiz bir Viking yağmacı yedi yüz doksan üçte Lindisfarne'daki Viking baskınına karışmıştır. Sonra Otso Berg sözlerine şu şekilde devam ediyor. Mevsim yazdı, denize açılmak için iyi bir havaydı. Manastır dini çalışmalar için bir merkezdi ve şehre bir gelgit dalgası gibi düştük. Ee, burada Juhani Otso Berg atasının anılarını utançla e, Violet de Costa'ya anlatıyordu iki bin on dört yılındaki oyunda. Baskın sırasında Viking yağmacı bir Sakson savaşçısını yenerek klana katılma fırsatı sundu. Bu sırada Sakson savaşçısı Vikinglerin tanrısının halkını terk ettiğini ve hiçbir şeyin kaosla elde edilemeyeceğini dile getiriyordu. Viking yağmacı ona acımak için bir an bile düşünmeden onu öldürdü. Juhani'nin İbranice adı Yokanan ve Tanrı'nın merhameti anlamına geliyor. Kökü Fince'ye dayanıyor. Otso, ayı, Berk de dağ anlamına geliyor. Fince üç Ural dilinden biri ama Almanca değil. Muhtemelen Finlandiya Viking kökenli olduğu düşünülüyor. Güney Finlandiya'dan gelirse İsveç'ten gelen bir Fino, Sved yani Viking atası olma ihtimali daha yüksek. Assassin's Creed Rogue'da Juhani şeyin giydiği giysiyi atasının giysilerine benzetiyor ve aynı zamanda giyside bir Yggdrasil amblemi var. Ve ben de şeyin üstündeki ve Juhani'nin üstündeki amblemin aynı olmasından kaynaklı olarak bir Viking oyununun bizleri ziyaret edeceğini düşündüm. Çünkü Yggdrasil Norse yani Viking mitolojisinde önemli bir ağacın sembolü. Hatta çoğunuz Avatar filmindeki o ağaç olarak tanıyor.
Assassin's Creed evreninin çizgi roman bölümünde Otso Berg Inner Sanctum'un bir üyesi olarak bilinen bir Black Cross. Önceki Black Cross ise Inner Sanctum'un bir parçası olmaksızın kiralık katil olarak işlev görüyor. Berg de yine bu kalan asasinleri avlamak için özel olarak eğitilmiş bir Templar saha ajanı olarak karşımıza çıkıyor. Günümüz hikayesi Otso Berg'in üstüne çekilmişken biz de Viking temalı bir oyunun ihtimalini buradan düşündük. Protagonistin Otso ya da kızı olacağı bir Assassin's Creed oyununun bizi beklediğini düşündük. Ee, ki öyle olmadı. Layla Hasan karakteriyle karşılaştık. Tabi Layla Hasan karakterinin burada şöyle bir etkisi ve önemi var. Kendisi Mısır'da doğmuş büyümüş birisi ve bizim ilk oyunumuz Origins Mısır'da geçmekteydi. İşte Mısır mitolojisiyle karşılaştığımız zaman sonraki oyunun Yunanistan'a, bir sonraki oyunun da Roma'ya gideceğini falan düşünmüştük ama sonradan fark ettik ki Yunan ve Roma mitolojisi birbirine çok benziyor. Zaten oyun serisindeki gerçekte var olan mitoloji tanrıları oyunda Isu medeniyeti olarak, yani ilk insanlar olarak karşımıza çıkıyor. Önce gelenler gibi. Bunu Game of Thrones'taki Akgezenler gibi düşünebiliriz aslında. Biraz benzerlik taşıyorlar. Bu Isu medeniyetinin biliyorsunuz belirli üyeleri var. İşte en ünlüsü Juno ki Juno bizim en büyük düşmanlarımızdan biri aynı zamanda seride. Ki işte Assassin's Creed ikide onları küçük heykelcikler şeklinde görmüştük. Plüton vardı. Plüton aslında Yunan mitolojisindeki Hades. Jüpiter vardı aslında Zeus. Merkür vardı aslında Hermes. E Juno da Zeus'un karısı Hera olarak aslında karşımıza çıkıyor. Zeus'un kardeşini biliyorsunuz. Yani biri Hades evet ama ötekisi Poseidon ki onu da Atlantis'te, Odyssey'de gördük. Mısır'da başlayan kabalist bir e, felsefeyle yola çıkılmış aslında tapınakçıların hikayesinin başlangıcına tanık olduk. Bu biraz şu anlama geliyor. Suikastçılar sanki o dönemin zilotlarıymış da tapınakçılar kabalist olanlarmış gibi bir anlam çıkıyor. Ki Valhalla oyununda da bildiğimiz kadarıyla bir zilot sistemi var. Ama bu zilotların Yahudi olan, yani Herod tapınağına dayanıp dayanmayacağını henüz tam olarak bilmiyoruz. Hemen Odyssey'e geçelim. Odyssey'de Kozmos ve Kaos adında Yunan dünyasını oluşturan iki temel öge vardır. Kaos'u zaten hepiniz biliyor ne olduğunu. Kozmos'sa bunun bir düzeni ifade ettiği anlamına geliyor aslında. Yani suikastçıların ve tapınakçıların eski adlarıyla saklı olanlar, yani Hidden Ones ve Order of Antiques, yani Kadimler Tarikatı'nın ikisinin birlikte bir dengeyi simgelediklerini gösteriyor. Burada tabii hemen aklımıza şu gelebilir. Oyun serisi boyunca suikastçılar ve tapınakçılar her zaman var olacak mı? Yani tapınakçı tarikatı hiçbir zaman mağlup edilemeyecek mi?
Çünkü doğada var olan yaşam ve ölüm çatışması bizim karşımıza suikastçılar ve tapınakçılar olarak çıkıyor. Odyssey biraz daha Yunan dünyasının çalkantılı bir dönemine denk geliyordu, Peloponnes Savaşlarına. Atina ve Sparta'nın savaşı söz konusuydu ve bu antik kült, yani Kozmos kültü, Yunan dünyasındaki politik düzeni kontrol eden bir güçtü. Suikastçıları daha tam anlamıyla Odyssey'de görememiştik ki zaten Alexios'un ya da Cassandra'nın kolunda Hidden Blade olmamasını da buna bağlayabiliriz. Henüz öyle bir düşüncenin temelleri atılmamıştı. Ki kronolojik olarak ilk olarak Odyssey ortaya çıkıyor, ondan sonra Origins ortaya çıkıyor. Yani bakıldığında tapınakçıların ne yapmaya çalıştıkları anlatıldıktan sonra suikastçıların neyin üzerine oluşmaya başladığını görüyoruz. Şimdi buradan hemen Valhalla'nın çıkış noktasına geri dönelim. Ee, konsept çalışması ile ilgili hani konuşacak olursak Ragnarok adı altında paylaşıldığı için Ragnarok adıyla biraz bunun üstüne düşündük ve Ragnarok kıyamet anlamına geliyor Norse mitolojisinde. Valhalla denilen yerde işte bir gün boyunca savaşılıp akşam aynı sofraya oturup ziyafet çekilen Viking cenneti aslında. Midgard felaketi diye bilinen bir olay daha var. Orada da kızıl bir ejder her yeri yakıp kavuruyor ve bununla ilgili de bir uyarı alınıyor. İşte tanrılar birbirlerini öldürecek. Sadece birkaçı sağ kalabilecek ve yeni tanrılar doğacak falan gibi bir uyarı. Ve tabii ki Assassin's Creed Origins'in konsept resimlerinin arasında bir resme denk geldim. Ve o resmi şu an görüyorsunuz. Kıyıya çıkan askerler Romalı ya da Mısırlı değil. Ama bu Origins'in konsept resimlerinden biri. Gemi evet Mısır gemisine benziyor ama Romalıların hiçbir zaman böyle bir burunluğu olmadı. Ve burada da zaten kalkanlarına da bakıldığı zaman o Norse kuzeyi anlatan yine Viking pusulasına benzer şeyi görüyoruz. Sembolü. Yani aslında daha Origins'in içindeyken bize bir Viking oyunu geleceğinin ipucu verilmiş Ubisoft tarafından. Yani ben bu konsept çiziminden yola çıkarak Ragnarok gördükten sonra bir Viking oyunu geleceğini anlamıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bilgilerden faydalandıysanız mutlaka kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ki çok daha çabuk sizinle video paylaşabileyim. İyi günler dilerim.